Şu an Çelikhan Öğretmen Evi'nde bulunuyoruz. Cenab-ı Allah nasip etti. İlçemizin en önemli ihtiyaçlarından birisi olan öğretmen evimizi hizmete açtık. Tabi burası öğretmen evi olarak yapılmadı. Burası önce lojman olarak yapıldı. Biz lojmanı öğretmen evine çevirdik. Şu an öğretmen evimizde 26 oda, 42 yatak kapasitemiz söz konusu. Öğretmen evimiz 7/24 hizmete hazır, çalışıyor, faaliyette şu an. Öğretmen evimizde ayrıca insanların, arkadaşların gelip rahatlıkla oturabilecekleri, çay içebilecekleri, kahve içebilecekleri, kitap okuyabilecekleri bir oturma salonumuz var. Ayrıca şu an içinde bulunduğumuz önemli toplantılar yapılabileceği bir şark köşesi odamız var. İdare odalarımız var. Ayrıca özellikle taşımalı öğrencilerimize hizmet edebilecek aynı anda 5000 kişiye yemek yapabileceğimiz, yemek üretebileceğimiz mutfağımız var. Tabii bütün bu eklentilerle modern bir öğretmen evi, 5 yıldızlı otel mesafesinde bir öğretmen evi yapmış bulunuyoruz, hizmet açmış bulunuyoruz. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Çelikhanlarımızın hizmetine verdik. Malumunuz ilçemizde pansiyon, konaklama yeri, otel, misafirhane gibi bir şey yoktu. Dolayısıyla gelen öğretmenlerimiz çok büyük sıkıntı çekiyordu. İlçemizin en büyük ihtiyacı buydu. Ben mesela kendi evimde 21 gün öğretmen misafir etmişimdir geçmişte. Bu gibi zorluklarla hepimiz karşılaşıyorduk ama Allah'a şükür bu hizmet yapıldı, bu kurum, bu bina hizmete girdi. Bundan sonra bu tür sıkıntılarımız olmayacak ve herkes de buradan yararlanabilecek. Biz sivil memur ayrımı yapmıyoruz. Gelen insanlarımızın hepsi, misafirlerimizin hepsi burada misafir olarak kalabilirler. En üst seviyede hizmeti alabilirler. Ben hayırlı olsun diyorum.